Öksürük de yok. Ama sadece diş kabuğu.
İl Sağlık Müdürümüzle görüştük. Şehir dışından gelecek doktorlarımıza Çeboğlu firması olarak dayalı döşeli stüdyo dairelerimiz var. Onları ağırlamak istiyoruz. Burada kaldığı sürece dairelerimizde misafir etmek istiyoruz. Hani biz de öyle bir katkı sunmak istedik.
Hiçbir ücret alınmayacak sanırım.
Tabii ücret yok. Elektrik, suyu, her şey içinde. Bir otel konforunda lüks bir şekilde dairelerimiz hazır. Dışarıdan gelecek doktorlarımıza Karabük'te hizmet vermeleri için daha sağlıklı bir ortamda onları memnun edebilmek için dairelerimizi hizmetlerine vermek istiyoruz.
Sanırım bu noktada üst mercilere başvuru yaptınız galiba. İl Sağlık Müdürlüğü'nün.
Evet, İl Sağlık Müdürümüzle görüştük. 2-3 tane doktor beyin gelmek istediğini söylediler. Biz de onları her türlü misafir edeceğimizi beyanında bulunduk. İnşallah bu virüsten de bir an önce, yani ilk önce tabii Türkiye'miz, sonra Karabük'ümüz olarak bir an önce başarılı bir şekilde bu geçiş sürecini atlatmayı düşünüyoruz.
3 blok inşaat yaptım. Bu inşaatları %95'i talebeler olmak şartıyla kiraladım. Diğer oturanlardan da kamu görevlisi, jandarma, polis de var. Bir iki tane. Dolayısıyla hepsi şimdi bu ekonomik darboğazın arasında bir de çağın hastalığı, bu koronavirüs girdi. Bu şartlar altında ekonomik darboğaz bir taraftan şey yaparken çağ hastalığı insanları anayı babayı evlatlarından, evlatları anayı babadan kopardı. İnsanların beşeri münasebetlerini bitirdi. Kendim bu şartlar altında düşündüm. Ekonomik darboğazı bir de bu çağın hastalığı girdiğinde o bütün beşeri münasebetler, okullar falan kapanıp hiç kimse birbirine uzaklaştığı için çocuklar ellerindeki olan paralarla memleketlerine gittiler. Belki aileleri darboğazda, belki zorla bu kirayı dahi zor veriyorlardı. Bu şartlar altında kendim düşündüm. Buna ne katkım olabilir diye tuttum, düşündüm, evde hanımla paylaştım. Ve <clears throat> Nisan ayına ait kiralı topyekun hepsinden de almayalım diye şey yaptık ve bunları 3 tane blokumu ilan panolarına yapıştırdım.
İyiyim Ali, sen nasılsın?